Hepinize arkadaşlar. Evet, bugün Minecraft oynuyoruz gençler. Ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Şimdi benim bir tane video dışında bulduğum bir eşek vardı gençler. İşte o da burada. Buraya getirdim ta kayışla. Şimdi ben buna bineceğim abi. Evcilleştirmeye çalışacağım. Evcilleş lan. Aa, evcilleşti lan. Koy yeri de. Aa, ne güzel lan. Bu sandık koyalım bize. Sandık da ekledik. Abi çok güzel oldu. Eşek eşek yeni dostumuz. Buna isim önerin gençler yorumlarda. Belki ben de aklıma gelsem koyarım. Bu burada kalsın bence şimdilik. Burada kalmalı bence kesinlikle. Lan. Oğlum sen niye buraya geldin? Gerizekalı. Keseceğim. Sonra nereye gittim? Bunlar beni öldürürler ya. Neyse gençler. Vakit kaybetmeyelim. Eşek evcilleştirdik doğrudur ama. Şuraya ufak bir şey yapacağım ben. Elimde blok çok az varmış, taş blok ya. Şuraya ufak bir hayvanlar için bir alan yapmayı düşünüyordum aslında. Şuraya da şey yapacağım. Güzel bir yapı yapacağım abi. Şimdi taşı maşı bırakalım biz. Şu tahtalarını alayını çevir abi. Alayını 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 alayını. Deli gibi çevireceğim. Tabii şimdi bu kadar yeter. Nasıl bir şey olacak ben emin değilim abi. Tarlaların biraz arkasında olsun istiyorum. Şimdi biz karpuz veya köylü ne işin var oğlum senin burada? Şimdi buraya abi yağmur yağıyor, bir konuşturamadık. Burası tarla olacağı için biraz aslında ileride yapsak fena olmaz. Bir de buraya yapalım lan. Aynen buraya yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Abi çok kötü gözüküyor. Hava durumu açık kapat. İyi oldu herhalde. Şimdi temelini atalım bu bölümde. Aynen aynen. Ya şu ağaç bizi biraz etkiliyor. Şu değil de şu etkiliyor abi. Oğlum da kasmış olur biraz. Pek buradan ağaç kesmeyecektim ama bir çare bırakmadılar bana. Şimdi bir simetrik olsun istiyorum aslında. Şöyle iyi mi? Bu kadar bir şey yeterli herhalde bence.
Bir dakika, buradan. Şuradan değil. Aynen. Şimdi bunlardan köşeleri olacak bunun. Tam yetti, güzel. Şimdi bunlardan da alalım. Aynen, 1,5 kalp düşürürse tam istediğimiz gibi olur. Bu arada ben saymadım bu kaç blok olmuş. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi şuradan bakalım abi. Gerçi bu çok da etkilememiş bizi ama. 6 blok. Tamam. Güzel. Ama buralar büyük olduğu gibi geldi bana ama. Bilemedim ya. Çok geniş oldu sanki. Geniş bir şey olsun istemiyorum bunu. Biraz daha küçük bir şey olacak bu. Biraz fazlasıyla geniş oldu. Yok yok, bu kadar geniş olmasın. Biraz küçük olsun. Mesela şöyle iyi. Zaten içe çok girilmeyecek. Bak gene karıştırdık. Tamam abi, şunları çekelim. Temelini açacağız bugün. Temelini bitiremem zaten. Büyük ihtimalle ben bunu bitiremem. Tamam. Şimdi böyle bir şey, bir daha bakalım abi. Tamam. Bu oldu. Bu sefer oldu. Şu çok kötü duruyor ya. Şunu biraz kırayım ben. Şimdi buna bir tatlardan şuraları bir kapatalım. Aynen. Tek kapı güzel. Şu yanları da kapatalım bir. Çok kötü durmasın. Normalde pek bu kadar detaylı yapılar yapmam ama. Orada kalıyor bu arada. Pencereleri ekleyeceğim. Pencereler güzel olacak. Şuradan pencere ekleyelim. İki blok pencere. Buraya kapı koyarız. Şu an full rastgele yapıyorum. Random yapıyorum. Aynen, aynen. Güzel oluyor, güzel oluyor. Değirmen yapıyoruz gençler. Yatalım en iyisi ya. Şu köylerin yerini açacağım ben. O kadar köylünün yerleri buraya koyduk. Bizim köylüler nereye yattılar abi? Bu kadar az köylümüz mü var lan bizim? Neyse yatalım. Allah Allah, bizim daha fazla köylü yok muydu ya? Nerede bu köylüler?
Of. Helal lan sana. Vallahi helal olsun. Şuraya zombi etini atayım ya, ben üzerine durulsun istemedim de. Bakalım abi nasıl olmuş. Bence güzel bir köy hayatımız var ya her tarafta. Bir yaşam dolu. Buradan bakınca güzel duruyor. Biraz hayvanlar arkasına doğru olmuş gibi oldu ama şu aynı mesafeden şuradan yine çekeyim. 2 blok gitsin bu. Sonra camları da ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, biraz durdurdum. Şu zemini falan şey yaptım. Çevreyi kapattım. Zemini tahta yaptım. Bir de şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Yani ikinci katı zaten çıkacaktım. Böyle çıkayım dedim. Şöyle şunları yiyelim. Tamam. Çok fazla bizi etkilemesin de. Bu etkiler mi bizi? Tamam. Ama bir tane daha koyarsak çıkamayız. Tamam. Burası ikinci kat. Ben şöyle bir blok daha tahta koyacağım. Düştük ya, neyse çıkışımızı bu şekilde. Buraya tahta merdivenler koyacağım. Şimdi abi hemen biraz mesafeyle yaklaşacağız. Tamam. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Aslında böyle ev gibi de oluyor birazcık. Ama güzel bir değirmen olacak. Süremiz bitesiye kadar elimizden geleni yapalım bunun için. Seni alayım, ben sana başka bir şey yapacağım. Bayağı cam lazım ama bize. Şimdi bu kadarı tamam. Bir blok yeter bence. Alt kata 2 blok dedik. Evet gençler, tamamdır. Bir blok yaptık. Bunu bu arada böyle yapsak ne olur? Bir sıkıntı olmaz. Tamam. Abi bayağı yanlış şaka maka güzel oluyor ha. Şu çatıyı böyle kapatsam çok altta kalır değil mi? Çatı yapacağım zaten de ufak bir çatı yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir ufak bir çatıyı. Gerçi merdiven yapmamız lazım. Neyse şimdi böyle olsun. Ben şuraya bir camları ekleyeyim abi. Bugün çalışıyoruz ya. Bence abi şaka maka bir şey diyeyim mi? Bu çok alçak oldu ya. Biz bunu 2 katlı dedik de biz bunu 4 katlı yapalım abi. Çok alçak oldu. Benim beklediğim böyle değildi. Böyle daha büyük bir yapıydı. Beklediğimden oldukça küçük oldu bu. Şöyle aşağı inelim abi. Ne yapacaktık biz lan?
Ha, merdiven yokmuş burada. Buna ihtiyaç şu an için yok bence 64'le. Cam arıyorduk biz. Evet, cam için gelmiştik. 10 tane cam yetersiz abi. 10 tane cam yetersiz. Demir kürek de bitmiş artık ya. Abi hemen demir kürek yapıyorum oraya bir tane. Tamamdır. Bu kadar uzak videomuz. Çok uzun sürmeyecek abi. Ben biraz kum kasıp geliyorum. Evet gençler. Yukarı çıkalım henüz bir dakika. Burası çok karanlık geldi gözüme. Şöyle biz buraları aydınlatalım ya. Yaratık maratık doğup da yapımızı mahvetmesin. Abi düştük. Neyse yatalım abi. Videoyu bitireyim en iyisi. Bugün değirmene başlamış olduk. Aynı zamanda bir eşeğimiz oldu. Yarın artık elimizden geleni yaparız. 1, 2, 3. Yatsana oğlum. Benim anlamadığım çok az köylümüz var ya. Vallahi baya baya bir köylümüz olmasını isterim aslında. Bir dakika, bir dakika. Kulemizden nasıl görünüyor orası? Buradan bu arada bayağı güzel görünüyor. Bitmesi lazım ama şu an. Kulenin üstünde bitirdim bölümü gençler. Yarın da değirmeni bitireceğiz bu arada, onu söyleyeyim. Ben kule üstüne çıkıp geliyorum. Gençler. Abi çok güzel gözüküyor ya. Bitse harika olacak. Bir de değirmenin şeyleri olur. Dümen mi denir onlara? Değirmenin şeyleri olur. Onları da yapacağım zaman harika olacak buradaki yapımız. O zaman şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.